Bugün tarihler 20 Eylül 2021 gösteriyor. Ben bu ses kaydını yaparken vakit şu an gündüz olmak üzere. O yüzden hepinize mutlu günaydınlar diyeceğim. Ama bugünkü bu kaydı yapmamızın amacı öyle sıradan bir şey değil. Kaybettiğimiz zamanın izinde nasıl gidebiliriz bunu düşünmek. Ben çoğu zaman herkes gibi zamanı boşa harcadığım oluyor. Hepimizin oluyor. Çünkü etrafımızda dikkatimizi dağıtacak o kadar fazla şey var ki. Kitaplar yani çoğu zaman bilgisayarlardan ve telefonlardan daha az değerli şey haline gelebiliyor. Ancak bilgisayarların, kitapların, televizyonların içerisini dolduran binlerce filme, diziye, hikayeye rağmen bir kitabın verdiği düşünsel etkinliği insana veremiyor. Bazen ben de bunu çok düşünüyorum. Kitap mıydı yoksa televizyon muydu diye. Film miydi ya da diye. Şunu fark ediyorum. Asla bir kitabın insana verdiği hayal gücünü ve düşünme kapasitesini bir film vermiyor insana. Çünkü kitap okurken insanın zihni o işle daha fazla aktif olarak meşgul oluyor. Televizyon izlerken, bilgisayarınızdan, telefonunuzdan bir filme bakarken genelde zihniniz sadece o görüntüyle meşgul oluyor. Ama herhangi bir hayal gücünüzün çalışmasına gerek kalmıyor. Çünkü gözleriniz yeterince o şeyi tamamlayabiliyor. Ama kitap okurken öyle değil. Herhangi bir görüntü yok. Sadece siyah yazılar, şekiller üzerine bir beyaz sayfa var yani. Peki biz nasıl hayal gücümüzü bu şekilde kullanabiliyoruz? Yani sözüm ona hayalli gücümüz ve bu düşünmeyi oluşturan aklımız nasıl çalışıyor? Gerçekten insanın beyni yani şaşıracak derecede büyük fikirler taşıyabiliyor ve büyük yeteneklere sahip aslında. Geçenlerde Ateşin İcadı diye bir film izlemiştim. Hatta Ateş Savaşları mıydı neydi? Film insanlığın bundan 30 bin yıl önce veya 50 bin yıl önce ilk ateşi ormanlardaki yangınlardan alıp birbirleriyle o ateş için savaştığını konu ediniyor. Tabii ilk zamanlar savaş sebebi insanların ateş yakmayı bilmemeleri. Ama aynı zamanda yani bu savaşların olmasının sebebi çoğunun aklını kullanamamasından kaynaklanıyor. O filmde de bunu fark ettim mesela.
Bir kişi bir kabileden çıkıyor, uzun bir yola çıkıyor. Ateşi bulmakla görevli o kişi. Bu kişi diğer kabilelerle birlikte ellerine düşüyor. O kabilelerle birlikte oturup kalkıyor. O kabile daha ileri olduğu için tabii ki onlardan ateş yakmayı öğreniyor. Hatta bir insan nasıl ateş yakar diye çıldıracak dereceye geliyor. Ve ardından öğreniyor. Ateşi alıyor, ailesinin yaşadığı kabilenin yanına gidiyor. 5-6 kişi falan yaşadığı kabile. Hatta birbirleriyle savaşarak daha 10 kişiyken 4'ünü falan kaybediyorlar. Yani demek istediğim şu ki insan aklı gerçekten yani yeni şeyleri keşfettiğinde inanılmaz derecede gelişiyor. Ama diyelim ki o ateşi yakarken nasıl yakıldığını öğrenmek yerine o ateşi sürekli aynı şekilde dışarıdan alsaydı ne kadar gelişebilecekti mesela? Şu anki gördüğümüz petrol savaşlarının temel sebebi de bu değil mi aslında? Biz petrol üretmeyi bilmiyoruz ya da petrolün yerine koyacak bir enerji. O yüzden dolayı Orta Doğu'da savaşlar bitmek bilmiyor. Bir gün elbette ki insanoğlu kendi enerjisini üretebilecek. Tıpkı kendi ateşini üretebildiği gibi. O gün geldiğinde muhtemelen bugünkü ölümlerin, savaşların hiçbir anlamı kalmayacak. O gün başka bir şeyin savaşı yapılacak insanoğlunda. Ben şunu fark ediyorum. Yani bütün savaşlarımız bir hatanın sonucu oluşuyor. Ama bu savaşların yani sonucunda kaybeden ya da kazanan hiç kimse olmuyor. Sadece ortak tek bir kişiye ait bir hırs var. O hırs yani daha fazla güce sahip olmak istiyor. Ve bu yüzden hem kendi insanların ölümüne hem de karşıdaki insanların ölümüne sebep oluyor. Büyük bir hata aslında bu. Neyse ya. Zamanın izinde diye düşünüyorduk. Ta insanlığın başlangıcından günümüze geldik. Ama yani zaman değişse de bazı şeyler değişmiyor. Doğru değil mi? Dünyadaki savaşlar, insanların içgüdüsel o hırsları değişmiyor mesela. Yani bir insanın algılarını değiştiremiyorsun ki. Düşüncelerini değiştiremiyorsun ki. Kimse kendisini yeniden inşa etmek istemiyor. Herkes ailesinden doğduğu gibi yaşamak istiyor. Ben bu yüzden dolayı bu podcast'in başında kitap okumanın önemine değinmek istemiştim. Aslında kitaplar sizin benliğinizi yeniden inşa etmenizi sağlar arkadaşlar. Ben bu kadar çok kitap okumayı neden sevdim? Yani insanlarla gerçekten aram o kadar iyi değildi benim ilkokul yıllarımda. Fazla arkadaşım yoktu, hatta hiç yoktu diyebilirim.
Bilerek ve isteyerek arkadaş edinmiyordum yani. Kitap okumayı seviyordum çünkü kitap okumak benim zihnimi geliştiriyordu. Kitap okumak iyi geliyordu. Bir ilaç görevi görüyordu yani. Bunu yani bütün yazarlarda ve çok iyi okumayı seven insanlarda görebilirsiniz. Ben çok fazla okuduğumu da düşünmüyorum aksine. Eğer çok fazla okusaydım yani herhalde daha iyi yerlere gelirdim. Yani meslek olarak da okumak iyi bir şey değil. Yalnızca yani okul şey için hizmet etmemeli. Bir işe, bir uğraşa insanı yönlendirecek seviyede hareket etmemeli. Yani insanlar diyor ki niye okullarda kodlama, yapay zeka ya da pratik işlere yönelik öğrenimler verilmiyor deniyor mesela. İngilizce verilmiyor. Ondan sonra yani buna benzer bir sürü iş verilmiyor. Sadece matematik, sosyal, Türkçe gibi standart dersler veriliyor. Bu sanayi devrimi kafasından çıkın diyorlar. Ama bilmiyorlar ki aslında o öğrendiğimiz şeylerin hiçbiri boşa değil. Hepimiz saçma sapan şeylerle muhatap oluyoruz her gün. Ama o öğrendiğimiz şeyin saçma olduğunun farkına bir gün varacağız ki o şeyin gerçek yüzünü öğrenmeye çalışacağız. Yani ben okula giderken ne fiziği ne kimyayı hiçbirini sevmezdim yani. Ha, hiç dinlemezdim. Edebiyatta şiir anlatırlardı bize. Şiir sadece bir konu olarak geçerdi. Bir hikaye yazması, hikayenin ne demek olduğu sadece bir kavramsal tanım olarak vardı. Müfredata yazılmış sıradan bir tanım yani. Ama hayatın içerisine atıldığımda, bir şiir yazdığımda mesela bir şey için yani bir hayalim için, bir sevgi için, bir umut için, bir olay için şiir yazdığımda şiirin gerçekten tanımlamaktan öte insanın duygularını anlatan önemli bir şey olduğunu fark ettim. Ya da matematik için de geçerli bu. Matematik yalnızca yani türev, integral, oran orantı, lineer, cebir bundan ibaret değil yani. Aksine siz bir masanın oranını hesaplıyorsunuz. Veya bir yerin mesafesini hesaplıyorsunuz. Ya da yani bir kitabın kaç sayfa olduğunu bilene siz gene basit matematikle bilebiliyorsunuz. Hayatın içerisinde yani o öğrendiğimiz şeyler var. Coğrafya mesela. Biz toprağımızın nasıl olduğunu bilmesek veya depremin, selin, sonra hava durumunun bunların ne demek olduğunu bilmesek en ufak şeyde korkmaz mıyız? Şimşeğin ne demek olduğunu bilmesek Tanrı'nın kırbacı deriz yarın bir gün. Doğru değil mi? Yani toplumsal eğitim tamam insanları çok iyi bir noktaya getirebilir.
Bir söz duymuştum geçenlerde. Etrafınızdaki insanlar zeki ise siz aptal olsanız bile ne zeki olursunuz bir süre sonra. Ama etrafınızdaki insanların arasında tek zeki sizseniz yanlış yerdesiniz diyordu. Gerçekten öyle yani. Okul düzenine baktığımızda aptal insanlar çok yani emek harcayarak, sürü psikolojisine uyarak iyi noktalara gelebiliyor. Biz yanlış yerde de olabiliriz belki. Ama yarın bir gün aynı yerde olacağımızın kanıtı var mı? Yok. Her gün değişiyor. Her insan doğup büyüyor. Büyürken birçok şey değişiyor. Yani siz 10 yıl önceki sizi tanıyamazsınız belki yüz yüze gelseniz. Geçmişe gitseniz, kendi hatalarınızla yüzleşme imkanı olsanız, kendi mutluluklarınızı ve üzüntülerinizi kendinizle paylaşma imkanı bulsanız herhalde yani farklı bir insan olmak istersiniz. Gerçekten iyi bir yaşam yalnızca geçmişinden memnun olabiliyor. Neyse. <clears throat> Zamanın izinden bayağı koptuk ama gerçekten yani zaman olmasa insan hiçbir şeyi düşünemeyecek seviyede olabiliyor. Zamanın izinden gittiğimizde tamam, yeni şeyler keşfediyoruz. Zamanın izinden giderken onu nasıl değerlendireceğimizi biliyoruz. Onu nasıl kullanabileceğimizi, nelere harcayacağımızı, onun bizden nasıl alındığını, çalındığını öğreniyoruz. Ama zamanı tam olarak nasıl bir şey olduğunu bir türlü kavrayamıyoruz. Soyut bir şey diyoruz. Ama değişimle onun gerçekliğini anlıyoruz. Sürekli her şey değişiyor, doğru değil mi? Zaman durduğu için yani veya zaman devam ettiği için değil. Aksine bir şeyler sürekli değiştiği için, dünya kendi etrafında döndüğü için bir gün var. Veya yani güneş 256 milyon yılda galaksinin etrafında döndüğü için bir galaktik yıl var. Veya bir yani 9 gezegenin kendi etrafında dönüp güneşin etrafında döndüğü için, hareket ettikleri için bir zamandan söz edebiliyoruz. Aksi halde yani durağan bir her şey durağan olurdu yani. Durağan olan bir yerde de yaşam olmaz yani. Hayatın en güzel yanı da galiba bu devinimlerde ve hareket etmekte kaynaklanıyor. Hepimiz yani bir tabuta gömülüp ömrümüzü orada geçirebiliriz yani. Ama bu yaşam olmaz. Yaşamın olması için dışarıya çıkman gerekir, gökyüzüne bakman gerekir, karşılaştığın hayvanlara, insanlara bulaşman gerekir veyahut sadece gidip ağaçlardan bir şey yolup bir şeyleri etki edebilmen gerekir. Kısacası yani zaman varlığından bahsedebilmemiz için bir etki tepki prensibinin olması gerekir.
Yani bugün, yani şimdi şu anda bundan 10 yıl 20 yıl sonra biz ne olacağız? Ya ben kendimi düşünüyorum bazen 10-20 yıl sonra ne olacağım diye. Yani hiç hayal edemiyorum. Umutlarım iyi şeyler olmasını istiyor. Hayallerim de öyle. Ama gerçekleri düşündükçe, şu anın gerçeklerini düşündükçe hiç iç açıcı bir durum değil. Bir de geçmişime bakıyorum. Geçmişimde de doğru hatalar yapmışım ama vazgeçmemişim yani. Bir şeylerden vazgeçmediğim için sürekli geleceğe doğru giderken imkanlarım artmış mesela. İmkanlarım arttığı için artık birazcık daha özgür olabiliyorum. Özgürlük tabii şöyle bir özgürlük, bir şeylere erişme imkanım var. Mesela bu podcastleri yapabiliyorum. Düşüncelerimi insanlara anlatabiliyorum her yerde. Bir şeyler düşünebiliyorum en önemlisi yani kitap okuyabildiğim için. Yani yarın bir gün belki daha büyük olacak bunlar. Ama bugün yani herhalde bugün birazcık daha farklı bir şeyler olmalı diye düşünüyorum. Herhalde zamanın neden boş harcadığım için kendimden intikam almak istiyorum. O yüzden de olabilir. Sözün özü arkadaşlar, uzattık, fazla uzattık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki podcastimizde.